One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then
Başlıktan da anlaşıldığı üzere bugün yediğim öğünlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Şöyle bir kahvaltı hazırladım. Portakal suyu hazırladım. Beraber gördünüz. E, portakal, greyfurt ve mandalina var içinde. Benim kışları yapmayı sevdiğim ve tükettiğim, yani yıllardır tükettiğim tek meyve suyu diyebilirim. E, hazır meyve sularını e, çok tatlı, e, yapay ve sağlıklı bulmuyorum ve yıllardır da tüketmiyorum. Ama kışları e, mümkün olduğunca, fırsat bulduğumca böyle çok çabuk bir şekilde e, kendi meyve suyumu hazırlayabiliyorum. Aklınızda olsun. Burada bir tam buğdaylı, e, omletli, avokadolu ve labneli bir sandviç hazırladım kendime. Şu an çok güzel bir kahvaltı yapacağım yani. Bilmeyenler için böyle ben yurtta kalıyorum arkadaşlar. E, ve yurtta kalırken de kendime böyle sağlıklı öğünler, sağlıklı tabaklar oluşturmayı çok çok seviyorum. Ve bunları biliyorsunuz çoğunu, birçoğunu paylaşıyorum sizinle de. E, yine bugün de öyle günlerden biri olacak. Bir kahve hazırladım şimdi. Ee, yanına da dünden kalan züber barım vardı. Onu atıştıracağım. Çok yoğun, böyle bacak ağırlıklı <laughs> yoğun bir e, üçüncü seviye ders yaptım. O yüzden birazcık bitik haldeyim şu an. Ee, birazcık enerji gitsin kaslarıma, vücuduma. Bir kahve molası, şöyle bir kendime geleyim. Ee, dışarı çıkacağım. Çıkmadan önce bir ara öğün olsun. Öyle bir şeyler atıştıracağım şimdi. Size de göstereyim züber barı. Ee, kahvem şu kahveyi yaptım. Geçen videoyu izleyenler <laughs> hatırlayacaktır bu kahve dünyasının karamelli filtre kahvesini. Kokusu çok güzel. E, tadı da güzel bence. Böyle aromalı bir kahve içmemiştim uzun zamandır. Benim çok hoşuma gitti. Keyifle deneyeceğiniz güzel kokulu bir kahve. Ve şu Züber'in protein barını da dün açmıştım. Bunun yarısı duruyor. Şöyle göstereyim size. E, high protein diye geçiyor bu Züber barlar.
Bunları ilk defa denedim ama normal züber barlardan çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü züberi sevmeyen birçok kişi var. Bu diğer barlardan çok daha farklı. Birazcık sert bir yapısı var ama zaten e, yoğun kakaolu, böyle bayağı kakao çekirdekli. E, güzel çikolatamsı bir tadı var bence. Benim hoşuma gitti o yüzden. Şimdi onun yarısını yiyeceğim. Bir iki tane de ceviz. Arkadaşlar selam. Şimdi pratik sonrası sabahtan kalan şu kahvemin devamını içtim. Size küçük bir e, hatırlatmada bulunmak istiyorum. Hatırlarsanız haftalıkların birinde Cihangir Yoga'ya e, kayıt yaptırdığımdan bahsetmiştim. E, ben şöyle bir üç haftadır düzenli bir şekilde pratikleri yapıyorum ve bayağı da güçlendim. Eski formuma döndüğümü düşünüyorum pozlarda, işte şeylerde. Genelde üçüncü seviye derslere katılmaya çalışıyorum. Bugün de şu dersi yaptım. Dersler bir saat sürüyor. E, Fırat Tosun'un şu dersini yaptım. Dersleri bu şekilde buradan rezerve edip e, Zoom link üzerinden derslere katılabiliyorsunuz. Yogaya başlamak isteyenler için ve bunu uzman bir platformda, uzman hocalarla yapmak istiyorsanız e, Cihangir Yoga güzel bir seçenek bence. Bu arada reklam falan değil, ben tamamen kendi tecrübelerime dayanarak, e, kendi <laughs> güzel deneyimlerimden yola çıkarak bahsediyorum. E, şöyle ki benim daha önce de üç aylık bir e, Cihangir Yoga deneyimim oldu ve o süreçte gerçekten inanılmaz güçlendim. Bütün pozlara, e, yapamadığım birçok poza e, çok kolay bir şekilde girmeye başladım. Tabii ki bu bir süreç ve e, mesela bir saatlik dersler dedim. Bir saat içinde böyle özellikle üçüncü seviye dersler zaten çok daha e, ileri e, şeyler ya da her seviye dersler ama gün gün e, birinci, ikinci seviye dersler yaparak güçleniyorsun, kaslarını esnetiyorsun, işte pozlarda daha derinleşmeye başlıyorsun ve bir saatin sonunda o pratiğin içinde mesela o en zor denilen pozlara bile o kadar yumuşak bir şekilde, o kadar püf noktalarını öğrenerek, o kadar e, pozlara hazırlanarak geçiriyorsun ki pratikleri sonunda böyle hepsi kolayca geliyor. Tabii ki birazcık da e, çalışmayı da istiyor. Ben bu yüzden çok çok severek e, yaptım. Ve birçok pozda da hala da mesela şu an üç haftadır yapıyorum. üç hafta içinde inanılmaz güçlendiğimi, ilerlediğimi, o eski yoga pratiklerindeki güçlülüğümü hissetmeye başladım. Yani bakmak isteyenler için güzel bir seçenek. Bu arada bahsetmek istediğim şey aslında şu, unuttuğum bir özelliğinden bahsedeceğim size. Burada gün içerisinde işte haftalık programlar yayınlanıyor. Dersler stüdyoda yapılıyor. E, stüdyoda da Zoom üzerinden açılıyor. E, İstanbul'da ve Ankara'da var sanırım.
Ee, böyle Zoom üzerinden derslere katılabiliyorsunuz. Bu da bence yine kolay taraflarından biri. Gün içerisinde bütün işte takvimi görebiliyorsunuz. Ben şu, bugün bu ders yaptım. Rezerve ediyorsunuz. İşte mailinize bir link geliyor. Oradan derse katılıyorsunuz. Haftalık program bu şekilde ve birçok alt başlıkta e, yoga dersleri var. Birinci, ikinci seviye, üçüncü seviye, işte restoratif yoga, yin yoga, e, her seviye dersler ve birçok farklı hocanın dersleri bulunuyor. E, dediğim gibi pilates dersleri var mesela. Yine her seviye dersler, işte e, eğitim dersleri vesaire bir sürü e, alt başlıkta dersler var. O yüzden ben bilmiyorum, çok beğeniyorum bu özelliğini. E, ve şöyle de ücretsiz dersler var bu arada. İlla şey yapmanıza gerek yok. Deneyimlemek için e, girip bakabilirsiniz. Böyle uzmanlık dersleri falan da var. Birçok alt başlıkta e, dersleri olan bir platform Cihangir Yoga. E, unuttuğum bir özelliği de şu oldu ki e, dersler burada kaydediliyor. Yeniden izle. İşte YouTube'da, YouTube'dan da bakabilirsiniz bu arada. Yeniden izle e, özelliğini ben unutmuşum doğrusu. Ve birçok dersi böyle kendime koşu koşu ayarlamaya çalışıyordum. Hani saatine yetişmeye çalışarak. Ama sonra derslerin kaydedildiğini hatırlayınca e, inanılmaz rahatladım. Mesela dün kayıtlı olan bir derse girdim. Mesela dünkü dersler on Şubat bu. E, buradan restoratif yoga, işte bir, iki, ikinci seviye dersler ve birçok hocanın e, bir sürü videosu burada mevcut. Yani kaçırdığınız zaman da e, gün içinde birçok derse girebiliyorken kaçırdığınız zaman da e, buradan bütün derslere katılabilirsiniz. Bence çok güzel bir özellik. Yogaya başlamak istiyorsanız ya da işte dediğim gibi uzman bir yerden destek almak istiyorsanız böyle bir hatırlatma, dipnot olsun. Şimdi hurmalarla şöyle güzel bir atıştırmalık hazırlayacağım. Çabucak, pratik. Ee, birkaç tane hurmanın içerisine fıstık ezmesi e, koyacağım. Belki birazcık bitter. Böyle dışarı çıkarken de yanıma alacağım. Hem sağlıklı hem pratik güzel bir atıştırmalık olacak, doğal içerikli. Ve bir tanesi gerçekten tatlı ihtiyacınızı çok güzel bir şekilde karşılamaya yetiyor.
Evet, hızlıca akşam yemeğimi göstereyim size. Çok inanılmaz acıktım. E, sütlü bir şeyler içtiğim için bu vakte kadar kalabildim ve gündüz de neredeyse e, çok bir şey yemedim. Yani inanılmaz <laughs> bir şekilde acıktım. Neyse, e, yemekhaneden salata ve köfteleri aldım. Şu köfteleri. Köfteler inanılmaz küçükler. E, yani bu tabak büyük olduğu için, şey bu tabak küçük olduğu için böyle görünüyor olabilir ama gerçekten minicik köfteler. Niye bu kadar az porsiyon oldu anlamıyorum ama ekonomiye <laughs> bağlıyorum şu an olayları. Neyse, üzerine bir ton açtım ben. Ee, ve birazcık nar ekledim. İşte mutlaka deneyin. Özellikle ton balığı salataya çok yakışıyorlar. Güzel bir tat veriyor. Yanına mercimek çorbası aldım. Bu arada yemeklerimi ben e, taşıma kaplarıyla yukarıya çıkarıyorum. E, aşağısı çok kalabalık olduğu için vesaire. E, aşağıda yemeklerimi yemiyorum. O yüzden bu taşıma kaplarını da yukarıya getiriyorum. Öyle, yanında da bir ayranım var. <laughs> Böyle kafası karışık ama e, lezzetli, temiz şekilde bir akşam yemeği oldu. Bu arada videodan pek bahsedemedim size. E, normalde bir günlük bir bugün ne yedim videosu olacaktı ama e, dün akşam <laughs> işler pek planlandığı gibi gitmediği için e, ertesi gün de çekmeye karar verdim. Hem böyle işte abarttığım günlerin ertesinde nasıl kendimce dengelemeye çalışıyorum, nasıl öğünler tercih etmeye çalışıyorum göstermiş olurum dedim. Hem böylece daha gerçekçi olur, daha fazla öğün göstermiş olurum diye düşündüm. Bugün de o yüzden sizinle öğünlerimi paylaştım. Bundan sonra da bir çay içer ve günü kapatırım diye düşünüyorum. Çünkü geç bir saat oldu. Bu saatten sonra pek bir şey bileceğimi sanmıyorum. Umarım sağlıklı beslenme konusunda böyle ilham veren, faydalı, motive edebilecek keyifli bir video olmuştur. Ben böyle şeyler yapmayı, paylaşmayı da çok seviyorum. Ruhumuza, bedenimize iyi bakmaktan daha güzel ne olabilir ki? Değil mi? Ee, öyle. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.